Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartı. Taşımaktan onur duyduğum kimlik kartı. Bu kartı düzmece gayrimenkul ekspertizleriyle kırk bin dolara, elli bin dolara, kara paracılara, ne idüğü belirsiz sığınmacılara, nereden geldiği belli olmayan uyuşturucu baronu olması kuşkusu da bulunan kişilere Kemal Kılıçdaroğlu vermedi. Bu kimlik kartında yüz binlerce şehidimizin kanı var kardeşim. Benim babam bu kimlik kartının namusu için, Türkiye Cumhuriyeti'nin bekası için bacağında iki kurşunla toprağa gitti. Bu topraklar kutsal topraklardır. Bunlar üzerine siyaset yapanların her şeyden önce bunun hesabını vermeleri lazım. Bu kimlik kartını nasıl satarsın sen be kardeşim? kırk bin dolara, elli bin dolara düzmece ekspertizlerle nasıl pazarlarsın? Bunda Çanakkale'de şehit olmuş, Dumlupınar'da şehit olmuş, Sakarya'da şehit olmuş yüz binlerce kahramanın kanı var. Bu herhangi bir kimlik kartı değil. Bu kutsal bir kart. Bunu pazarlayamazsın, bunu satamazsın.